Hayata ve toplumu algılama biçimimi ve onların içerisinden örnek olacak durumları yakalayıp çıkartmak için uğraştım. Bu zamana kadar yaklaşık bir 30 yıl geçmiş sanatla iç içe. Şimdi değişen tek şey seyirci olarak adlandırdığım yurttaşlarımızı seçmen olarak adlandıracağız. Tek değişiklik bu. Ama zaten onlarla beraber yaklaşık 30-40 yıldır bu sanatın içindeyim. Onların her zaman derdini, zaman zaman bana validen dolayı şikayetlerini dile getirmişlerdi. Her seferinde sözde kaldı bunların hepsi. Bunu hayata geçirme, gerçekleştirme imkanı ortak bir akılla, inanan genç nüfusuyla Etimesgut'ta bence müthiş bir rüzgar esecek. Eskiden senaryoları okuyup karakterleri çıkartıyorduk ama sanırım şu dakikadan sonra senaryoyu biz yazacağız. Ve ondan sonra yazdığımız bu senaryoyu gelecekte seyrettiği zaman hepimiz umarım büyük bir keyif alırız. Amacım bu benim. Beklentiler sanırım bu. Beklentiler doğrultusunda bu iş işleyişi bilen çok genç arkadaşımız, büyüklerimiz var. Bu yolda beni yalnız bırakmayacaklarını düşünüyorum. Zaten yalnız hiçbir şey olmaz, bu koca bir takım işi. Umarım başarıyı da hep beraber göğüsleriz ve dünyanın en keyifli 5 yılını geçiririz Etimesgut'ta. Çünkü çok genç bir nüfusu var. 35 yaş, çekirdek aile, yeni anne baba olmuş insanların tercih ettiği bir yer. Anne babadan bahsediyorum. Hiç ideolojik bir simgeden bahsetmiyorum. Çünkü ben onların da tüm ihtiyaçlarını yerine getirecek, onların sosyal hayatlarına anne baba olmaktan kurtulup o genç evlatlarına bakabilecek bir yapıyla onları bu sosyal ortamın içerisinde evlere hapsetmeden yaşatmak arzusundayım. Genç nüfusun dinamizmini örgütle beraber güzel kavrayıp sanırım Mansur Başkan'ın da bu sosyal belediyecilik derslerini yerinde etüt ederek sanırım örnek bir belediyecilik anlayışını tüm Türkiye görecektir diye düşünüyorum. Tabii ki siyasetten gelmedim ama benim farklı disiplinlerde farklı hareketlerim ve eylemlerim var. Umarım bunlar birbirini karşılar ve bir bütünü oluşturur. Bu çok önemli. Çünkü ben çok sıkıldım artık kuşakların sistemli olarak yok edilmesine. Yani bakın şimdi 20 yaşında bir genç bundan 10 yıl önce 8 yaşındaydı. Liseye başladığı zaman Anadolu Lisesi olarak başladı fakat mezun olduğu zaman İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldu. Yani şimdi bu büyük bir travma bir genç üzerinde. Şu anda herkes ekonomik krizi düşünüyor fakat benim asıl derdim yakalanması gereken genç bir kuşak var. Onun ihtiyaçları, onun algıları bambaşka düzeyde. Eğer bunu becerebilirsek doğru yolda Ankara Cumhuriyet'in başkenti olarak yani tekrar parlamaya devam eder diye düşünüyorum.